Size e, final projemi anlatacağım. E, gördüğünüz üzere böyle bir menümüz var. Final kısmında oluşturduğum bir menü var. Burada yine e, vize kısmında oluşturduğum ana oyunumuzun yapısı burada mevcut. E, bir oyunu başlatalım, hem de ben o sıra oyunun mantığından bahsedeyim biraz. E, hocam vizeden beri oyuna skor sistemini ekledim. Yani şu an mevcut. Ben daha önceden oynadığım için şu an mevcut. Bir üst skor, bir de şu en son aldığımız skor burada yazıyor. Ee, eğer aldığımız skor üst skoru geçerse en üst skor e, aldığımız skor oluyor. Şimdi bir oyunu başlatalım. Müziklerimiz var oyunun içerisinde. Sesim gelmeyebilir. Hemen oyunu oynayalım. Burada gördüğünüz üzere bir zaman geçiyor. Bu geçen zamana göre aslında biz puan alıyoruz. Ben hızlıca bitsin diye boss'un canını azalttım. Ee, aslında tabii bu kadar kolay olmuyor. Gördüğünüz üzere skorumuz dokuz yüz seksen üç, üst skoru hala dokuz yüz seksen dokuz. Biraz daha hızlı yaparak üst skoru elde etmeye çalışalım. Evet. Gördüğünüz üzere şu an az önceki skoru geçtik ve üst skorumuz şu an aldığımız skor oldu. Ee, ya oyunumuz bu şekilde hocam. Şimdi vizeden beri yaptığım değişikliklerden bahsedeyim. Bir kere zaten menü sistemi var. Ee, onun hemen bir şeyine gidelim. Gördüğünüz üzere scene'ler arası geçiş yapıyoruz. İki tane sahnemiz var. Biri zaten vizedeki oyunumuz, diğeri de menü. Scriptlerde bunu yöneten yere gelelim. Burada sanırım Menu Manager açılsın, hemen bir bakalım ona. Gördüğünüz üzere hocam burada bir scene tanımlayıcımız var. Ee, az sonra nerede çağırdığımı da göstereceğim. Burada bir load fonksiyonumuz var ve bu load çalıştığı zaman bizim istediğimiz sahneyi Scene Manager Unity'nin kütüphanesi aracılığıyla yükleyebiliyoruz. Unload var. Ben bu unload'ı kullanmıyorum. Zaten herhangi bir sahneyi loadladığımız zaman diğeri otomatik unload olduğu için ee, yani buna aslında gerek kalmadı. Ondan sonra bunu kullandığımız yerlere bakalım. Ee, nerede kullanıyorduk onu? Şurada hemen menü scriptimiz olması lazım. Onun içinde kullanıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir nerede on click listener'ı eklemişiz. Ee, başla butonumuza. Başla butonumuzda zaten şu buton. Ee, başla butonumuza tıkladığımız zaman bu fonksiyon devreye giriyor ve menu manager nokta load menu manager scene demo scene'i devreye sokuyor. Demo scene'de zaten bizim şuradaki scene'imiz. Ee, çıkışa bastığımız zaman application quit diyor. Yani bu build aldığımız zaman sanırım çalışıyor. Çünkü e, editördeyken kapatmıyor. Editördeyken bunu kap- çalıştırmamız lazım. Hemen çıkışı da bir test edelim. Çıkışa bastığımız zaman gördüğünüz gibi burası gidiyor. Ee, sonra eklediğimiz şeylerden birisi de ee, hmm, ses sistemi olması lazım. Hemen ona bakalım. Scripts'e gelelim. Audio Manager. Hocam, gördüğünüz üzere burada üç tane müzik ekli zaten. Onları da göstereyim hemen size. Sound, müzik. Gördüğünüz üzere burada üç tane müziğimiz var. E, bu müzikleri Audio Manager'a ekledik ve burada gerektiği yerlerde bunları çalıyoruz. Zaten en başta e, çalan müziğimiz Starting Music. E, o da şu Mercury. Ondan sonra Boss müzik, yani bu da boss alanına giriş yaptığımızda çalan müzik. O da boss main müziği. Win Jingle, Jingle'da e, boss'u öldürdüğümüz zaman çalan müzik. E, sonra e, başka neler ekledik? Hemen bir daha scriptlerime bakayım. Score Manager'ımız var. Score Manager'da e, time'ımızı tutan bir fixed up, update'te çalışan bir sistemimiz var. <clears throat> Bu her saniye bizim skorumuzu arttırıyor. Ve e, o anki zamanı getir dediğimiz zaman Ee, o anki zamanı getir dediğimiz zaman, yani bunu çağırdığımız an zaten ee, oyunumuz bitmiş oluyor ve skorumuzu belirlemek için bu time fonksiyonunu çağırıyoruz. Current time. Ee, nerede var? Bakın mesela burada player prefs kullanıyorum. Çünkü e, bilgisayarın lokalinde bir dosyada top score tutuyorum ve burada score da var. O anki skorumuzu tutuyoruz. Ben bunu player prefs Unity'nin sağladığı bir fonksiyonla yapıyorum. Ee, onun haricinde yani benim vize zamanında yaptığım health sistemi var. Burada kalkanı falan burada ayarlıyoruz. Yani aslında ben bunu biraz erken yaptım. Vize zamanında yaptım ama yani bunu da anlatayım. Ee, burada bir shield'ımız var. Karakterimizin Q skill'i. Bu shield aktif olduğu zaman gördüğünüz üzere canımız azalmıyor. Shield'ımız aktifse. Değilse zaten azalıyor. Ee, heal mantığı var. O da bizim E skill'imiz. E skill'imizi kullandığımız zaman da <clears throat> gördüğünüz üzere burada canımızı belli bir miktar arttırıyoruz. Belirlediğimiz kadar. Yüzü geçerse de canımız yüzde sabit kalıyor. Ee, onun haricinde başka damage sistemimiz var. Bu zaten her karakterde mevcut olan bir şey. Başka da bir şey sanırım, bir daha bir bakayım. Score Manager. Başka da bir şey sanırım yok hocam. Son bir kez daha oyunumuzu başlatalım, oynayalım. Sonra da videoyu kapatalım. Gördüğünüz üzere oyunumuz bu şekildeydi hocam. Ee, zaten e, şeyde raporumda bütün kodları, YouTube videosu vesairesi olacak. Aynı zamanda bu şekilde ayırdım bunları vize final olarak.
Ee, onun haricinde sanırım anlatacak bir şey de kalmadı. Buradan GitHub'ımızda zaten commitlere bakarsanız hocam, buradan ee, bu final versiyonu, şu push'ta sanırım vize versiyonu. Aynen, bu vize versiyonu. Diğeri de final versiyonu hocam. Yani girip farklara oradan bakabilirsiniz. Ee, ben teşekkür ediyorum hocam. Ee, umarım bir dahaki dönemde görüşürüz. Hoşça kalın.